Halil Recber Piyasadan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Gün ortasından. Şimdi haftanın son işlem günü piyasalara şöyle bir baktığımızda dünya risk iştahı olumlu gelişmeye devam ediyor diyelim. Amerikan Merkez Bankası'nın faiz indirim konusundaki beklentilerini Amerikan Merkez Bankası e, yönetim kurulunda toplantıya girmiş birçok uzman arkadaş zaten sizlere e, bir şekilde iletiyor. Benim bu konular üzerinde pek e, araştırmam yok. Çünkü gereksiz gördüğüm için sizlerle de e, bu noktada paylaşacak bilgi yok. Onun için e, ben sadece fiyatlara bakıyorum, grafiklere bakıyorum. Bunun için fiyatlar ve grafikler üzerinden gidiyorum. İsterseniz şöyle bir hemen fiyatlara bakalım. Mesela hemen şöyle alıyorum. Altın fiyatları. Evet, ons altın bugünkü bu hareketle e, benim iki bin dolarların üzerinde bundan üç ay önce artık iki bin dolarların üzerine çıktıktan sonra iki bin dolarların üzerinde kalacağı, kalıcı olacağı, e, iki bin yüz kırk, iki bin yüz elli doları iki bin yirmi üç sonunda gördükten sonra bir süre yataya girebileceğini, bir iki ay yataya girebileceğini ama sonrasında güçlenerek bu yılın Mart ayına kadar, Nisan ayına kadar yeni rekorların arka arkaya geleceğini bahsetmiş oldum. Birçok videom var, izleyebilirsiniz sayfamdan. Ee, bu noktadan bakınca bugün itibariyle haftalık bazda böyle bir kapanış dahi e, tüm zamanların en iyi haftalık bazda ikinci kapanışını getirmiş olacak ki bu çok çok önemli. Çünkü sonuç itibariyle altın fiyatları artık iki bin dolara alışmış. Bu yıl ilk etapta H D T R'ye göre şöyle baktığımızda ilk etapta gidebileceği seviye buradan hesapladığımızda yüz yirmi beş dolar, yüz elli dolar diyecek olursak iki bin yüz yetmiş beş iki bin iki yüz dolara hareketin başladığını söyleyebilirim. Ne zamana kadar? Çok büyük olasılıkla Nisan ayı içinde görmüş oluruz diye düşünüyorum. Bu tabii ki altın gümüş rasyosu çerçevesinde değerlendirdiğimizde bakın altın gümüş rasyosuna dönüp baktığımızda altının halihazırda gümüşten daha güçlü seyrettiği bir trend söz konusu olsa da sonuçta son günlerde biraz daha gümüşün, daha doğrusu altının şu an altın yani şu yükseliş tamamen altının gümüşe karşı olan güçlü seyrini gösteriyor. Şöyle söyleyelim, bu makas zaman zaman çok fazlasıyla altın lehine gelişiyor ama daha büyük resme dönüp bakalım. Bakın şöyle hatta iki bin on bir yılından aldığımızda, daha önceki seviyelerden aldığımızda bu rasyonun daha çok Ee, iki bin yirmi başında şu yükseliş altının gümüşten çok daha ciddi yükseldiğini gösteriyor. Çok daha güçlü gittiğini gösteriyor ama son durumda belli bir banda oturmuş durumda. iki bin yirmi iki yılından böyle, böyle bir bant hareketi söz konusu ama iki bin yirmiden beri hala hazırda altın gümüş rasyosuna dönüp baktığımızda hemen şuradan bu rakamı alacağım. Sizlere bir seviye vereceğim. yüzde kırk, yüzde yirmi iki. Ee, şöyle söyleyebilirim. Bu makas çok fazla açılacağını zannetmiyorum. Gümüşün de bu noktadan dönüp baktığımızda şu seviyeyi, yani doksan beşler, şu anki seviye doksan beşler, pardon hedef seviye doksan beşler, altın gümüş rasyosu şu an için doksanlar olduğunu düşünecek olursak büyük olasılıkla altın şu an için biraz daha kısa vadeli harekette yükseliş içinde olacak gibi gözüküyor ama doksan beşe geldiğinde bu parite çok büyük ihtimalle gümüşün yükselişi, hemen döneceğiz o zaman, şöyle yapacağız. Şöyle alacağız ve şöyle bir karşılaştırma yapacağız. Altınla karşılaştıracağız. Yani gümüş şu an görüyorsunuz altına göre çok ciddi bir dip yapmış durumda. Sadece bir iki bin yirmi yılında çok daha kötü bir düşüş söz konusuydu ama iki bin yirminin ortasında başlayan çok ciddi bir e, gümüş hareketi paritesinin yük-, yükselişi iki bin yirmi birden beri altına göre çok ciddi düşük. Yani önümüzdeki günlerde bu dip sürecinin biraz daha devam edeceğini söyleyebiliriz. Yani ne demek? Türkçesini hemen söyleyeyim. Altın yüzde on yükselirse gümüş hemen hemen o civarda yükselecek demektir. Altın eğer bu grafikte böyle izleyebilirsiniz. Bu hareket yukarı bir ivme kazanacak olursa, ki ben bunu bekliyorum önümüzdeki haftalarda, büyük olasılıkla altın yüzde on yükselirse gümüş yüzde on yedi, yüzde yirmi, hatta bu ras, bu e, pariteye göre e, yıl sonu da görülmüş olan yirmi altı dolarlık seviyeyi düşünecek olursak altının yüzde onluk yükselişine karşılık gümüşün yüzde yirminin üzerinde yüzde yirmi beş civarında bir e, yükselişinde olacağını düşünüyorum. Eğer onu da bu seviyeden yorumlayacak olursak şöyle yapalım. Şu anki durumu düşündüğümüzde benim kanaatim normal şartlarda gümüşün en az yüzde yirmi beşlik bir yükseliş göstereceği yönünde. O da son e, yılların yirmi yedi direncini çok rahat geçebileceğini, hatta otuza doğru, ne zaman otuza doğru? Büyük olasılıkla Nisan ayı içinde otuza doğru giden bir e, gümüş hareketi göreceğimizi, son günlerde de gümüşte günlük yüzde dörtlük oluşabilecek bir yükselişten bahsediyorum ki bu dip bundan üç gün önce bahsetmiştim ve bugün de bu sabah da yaptığım çalışmada paylaşımlarımı zaten e, Twitter'da görürsünüz. Paylaşımlarım burada her an devam ediyor. Önemli nokta şu. Saat kaçta, nereden alıyorum? Bugün mesela bu sabah en dip seviyede o dakika yaptığım bir paylaşım var. Bunu görebilirsiniz. Bunu ben her piyasa için yapıyorum. Ee, mesela Ereğli için, dün Ereğli için kırk beş yetmişten yapmıştım. Bugünkü e, o dakikadan bugünkü sabah açılışına kadar olduk, olduğu süreçte yüzde bir nokta yediye yakın neredeyse Ereğli'de bir primi yakaladık. Önemli nokta şu değerli arkadaşlar. E, birçok arkadaşa şunu tavsiye ediyorum. Lütfen e, benim yapmış olduğum yorumlara gerek eleştiride bulunurken gerekse soru sorarken lütfen arkadaşlar videolarımı izleyin. Yani videolarımı izleyin ki e, şöyle söyleyeyim, aynı dili konuşuyor olalım. Çünkü e, videolarımı izlemeden yapmış olduğunuz e, eleştiriler veya katkı da yapmak istiyorsunuz. Tabii bu da çok güzel bir şey, önemli bir şey. Ama e, lütfen videolarımın hepsini izleyin ki sonuca beraber gidelim. Aynı e, frekansı yakalayalım. Yoksa maalesef e, sizin için de benim için de boş vakit almış oluyor. Bu nedenle Ereğli'de görmüş olduğunuz gibi dün yapmış olduğum yorum ve gelmiş olduğumuz nokta. Tabii ki burada anlık yapmış olduğum yorumların ötesinde, bakın anlık yapmış olduğum yorumların ötesinde ben biraz daha orta uzun vadeye yönelik de yorumlar yapıyorum, paylaşıyorum. Mesela e, birkaç günlük yorumların ötesinde birkaç haftaya, birkaç aya yönelik yaptığım yorumlar var. Ereğli için beklentim neydi? Ereğli'de bir dip sürecinin, bakın dünkü o alış yaptığım ve paylaştığım noktada kırk beşin çok güçlü bir destek olduğundan bahsediyorum. Buranın tutacağını, tutunacağından bahsediyorum ve Ereğli'de burayı dip yaptıktan sonra e, endekse göre de güçlenen bir hareket içinde olabileceğini, endeks düşerken düşmeyeceğini söylüyorum ki bakın son günlerde özellikle Ereğli'de bakın bu neyi gösterir? Çok basit. Ereğli son bir, iki, üç, dört, beş gündür Ereğli, endeks düşse de Ereğli düşmüyor. Hatta tersi prim yapıyor. Ve iyi bir dip yaptığından bahsediyorum. Bu dip sürecinin Ereğli'yi çok ciddi olarak yukarı taşıyacağından bahsediyorum. Mart ayı içinde elli beş altmış bölgesini, Nisan ayı içinde altmış beşi, yıl sonuna kadar seksen beş yüz beş bölgesini görebileceği beklentimi ben Paylaşıyorum. Daha doğrusu koruyorum. Devam ediyorum. Burada görebilirsiniz. Son günlerde birkaç hissedeki paylaşım olmuştu. Mesela bir Arçelik çok güçlü bir hareket içinde olacağını bir gün yirmi dört saat önceden eğitim grubuyla paylaştım. Onun ötesinde tabii ki ne paylaştım? Yine ayın yirmi sekizinde, ayın yirmi dokuzuna dikkat, gübre fabrikaları bir sert hareket bekliyorum demiştim ve tavan oldu. İki günlük hareket neredeyse yüzde on beşleri buldu. Sonraki süreci de paylaştım. Biliyorsunuz gübre fabrikalarını dört yüz seviyesinden yüz kırk beşe bir düşüşten bahsediyorduk ki yani yüz kırk beşe değil daha e, yukarılarda bir seviyeden ama sonuçta e, dip bölgeden de sürekli güvenli bölge diyorduk ve iki yüz yirmi beşe kadar, iki yüz yirmi iki yüz yirmi beşe kadar dedikten sonra bu sürecin birçok kişi burada izleyen, bana güvenip buna göre işlem yapan o kadar çok insan olmuş ki tabii seviniyoruz. E, para kaybederken e, tabii ki para kaybetmek, para kazanmak da var. Artı bütün risk tamamen herkesin kendisinin. Kimse kimsenin ne kadar risk algısı olduğunu bilemez. Onun için diyorum ki risk algısı, risk yönetimi çerçevesinde değerlendirecek olursak gelin özel eğitimlere, internet eğitimi, e, tüm piyasalara dair yapacağım, yaptığım çalışmaları buradan izleyebilirsiniz. Özel eğitim ve internet eğitimi değerli arkadaşlar. Bunun için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize yapacağınız en iyi yatırım, onu söyleyebilirim. Excel tabloları üzerinden de en iyi noktalarda nasıl alırım, nasıl satarım, hangi saatte ekran karşısında oturursanız oturun veya ertesi gün ben ne yapacağım, alacağım mı, satacağım mı, nereden alacağım, nereden satacağım, bunları öğrenip uygulayacağınız, bir gün sonra uygulayabileceğiniz eğitimlerden bahsediyorum arkadaşlar. Onun için sayfamı ziyaret edebilirsiniz. Dönelim. Nereye dönelim? Gümüş için beklentim biraz önce de bahsetmiş oldum, saydım. Büyük olasılıkla artık dört Aralık'ta görmüş olduğumuz yirmi altıya hareketin başlayacağını düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim. Tabii ki birçok arkadaş bir türlü gümüş gitmedi diyor ama arkadaşlar ben gümüşü ilk söylediğimde, yani dip süreci yirmi birlerden itibaren şu hareketi yakaladıktan sonra evet gerçekten uzunca bir süredir gümüş belli bir bantta tabiri caizse bir sabır testi içinde seyrettiğini görüyoruz. Bu doğal olabilir. Ben yirmi üçten söyledikten sonra gümüş on dokuza mı geldi, on sekize mi geldi? Hatta ilk söyledikten sonra yirmi küsürlerden yirmi altıya giderkenki süreç, günlük yapmış olduğumuz çalışmalar ve ilk söylediğim günde yüzde beş altılık yükselişte yakaladığımı zaten biliyorsunuz. Onun için lütfen videoları lütfen baştan sona okuyun. Şöyle e, ben açık net konuşuyorum zaten, paylaştığımlarımı görüyorsunuz. Onun için biraz daha e, kendinize bu anlamda e, tecrübelerimi paylaşırken kendinize de e, bir yerde sorgulama fırsatı tanımış olursunuz diye düşünüyorum. Evet, durum altında bu. Evet, aslında başka bir şey daha var. Gümüş fonu, bakın. Gümüş fonu. Gümüş fonu için ne demiştim arkadaşlar? Ben gümüş fonu için yüz otuz yediden itibaren ciddi bir yükseliş beklediğimi, bakın o günden beri gümüşte, gümüş fonunda gayet güzel, gayet iyi kazançtayız. yüzde yedi civarı. Ve buradan itibaren gümüş fonunda ciddi bir yükseliş beklediğimi biliyorsunuz. Altıns'la ilgili son günlerde yaptığım ve yukarı çok sert beklediğim hareket geldi. Altıns'la ilgili her gün yorum yapıyorum. Gram altın, altın, petrol aklınıza ne gelirse. Sizler de bu gruba katılmak isterseniz eğitim grubu ve aynı zamanda teknik analiz nasıl yapıyoruz? En başta eğitim. En başta eğitim. Finansal okuryazarlığın teknik analiz tarafı çok çok önemli. Risk yönetimi çok çok önemli. Oyun planları çok önemli. Alıyorsunuz, satıyorsunuz. Neye göre alıyorum? Neye göre satıyorum? Neden alıyorum? Neden satıyorum? Aldıktan sonra nereye satacağım? Sattıktan sonra nereye düşebilir? Nerede bekleyebilirim? Hatta elinde, elindeki bir pozisyonu satıp daha aşağıdan maliyet düşürmek anlamında yapabilir misin? Alabilir misin? Satabilir misin? Bunların hepsini zaten görüyor olacaksınız. Eleştirinizi de alta bekliyorum arkadaşlar. Şimdi o zaman dönelim. Nereye dönelim? Ereğli ile ilgili yaptığım yorumu e, geçtik. Gümüşü yaptık. E, dönelim Bitcoin'e. Bitcoin'i birçok arkadaş diyor abi Bitcoin'i sen yapıyorsun büyük olasılıkla. Ben Bitcoin'i yapmıyorum ama Bitcoin'in nasıl hareket edeceğini adım adım, dakika dakika, saat saat fiyatlara bakarak sizlerle paylaşıyorum. Ve gördünüz gayet de güzel şeylerden bahsettik. Yani e, ne kadar süre yatay gideceğini, ne zaman yükseliş ve nereye kadar yükseliş başlayacağını paylaşmak güzel tabii ki. Şu an büyük olasılıkla Bitcoin güçlü. Biraz daha burada oyalamak istiyor ama Bitcoin'in ben güvenli satış bölgesine yaklaştığını düşünüyorum. Çok güçlü, evet. Yani ben geçen gün e, bahsettiğimde e, özellikle şu gün, yani Bitcoin'in zirveyi bulduğu gün, şu gün ne demiştim? Güvenli satış bölgesindeyiz. altmış ikinin üstü altmış üç altmış dört ve elli dokuz elli sekiz buçuğa bir satış bekliyorum dedikten sonra çok sert bir satış geldi. Dakikalar, dakikalar içinde sert bir satış geldi. Şimdi buradan yola çıkarak şöyle yapacağız. Şöyle bakıyorum. Bakın demek ki şu an aralıklarla dönüp baktığımızda Bitcoin şu andan itibaren altmış bin psikolojik bir destek. Yukarıda da değerli arkadaşlar, yukarıda da şu an gördüğüm kadarıyla altmış iki buçuk bir direnç. altmış iki buçuğun üzerinde bir hareket çok sert olsa dahi şunu yapacaktır diye düşünüyorum. Hemen alıyorum. Burada bir omuz baş omuz olabilir mi? Amerika açılışında şöyle bir gelir mi? İhtimal dahilinde. Yapsa da artık altmış üç altmış dört iyi bir direnç.
İyi bir kar realizasyonu beklediğimi, ilk etapta elli, elli beş elli altı bölgesi, biraz zaman içinde de elli üç bölgesine doğru ben bir satış geleceğini e, tahmin ediyorum. Eğer, eğer ki benim beklediğim seviye üzerinde altmış dörtleri altmış beşleri deneyip deneyecek bir hareket olabilir mi? Olabilir. Bu altmış iki buçuk üzerinde günlük kapanış görürsek böyle bir hareket, ama sonrasında sonra tekrar sert bir satış gelecektir. Ben Bitcoin'de yeni zirve beklemiyorum. Artı lütfen şu şeyi e, bırakın. Burada bütün videolarımı iz, e, yapmış olduğum yorumları tamamen izleyip izledikten sonra eleştirilerinizi bekliyorum. Yoksa e, gereksiz siz de zaman kaybetmiş oluyorsunuz. Ben de zamanım değerli, herkesin zamanı değerli. Onun için biraz daha videoları izleyerek, önceki videoları da izleyerek, önceki videoların detaylarına bakarak lütfen bakarsanız daha iyi olur. Sizin için de benim için de hepimiz için. Sonuçta Ripple için bir hareketten bahsediyordum. Orada da altmış iki altmış dört bölgesinden bahsediyorduk. altmış iki buçuk görüldü. Büyük olasılıkla Ripple'da da şu an için ee, güçlü Bitcoin bu bölgede kalsa da altcoin'lerde hareket bir süre daha devam edebilir. Ama e, Ripple için beklentim olumlu olmaya devam ediyor. Eğer Bitcoin'de elli yedilere e, altmış ikinin altındaki pardon altmış binin altındaki bir hareketle büyük olasılıkla her tarafa bir kar realizasyonu gelir. Ama ilk etapta bir zirve denemesi tekrar birkaç gün daha belki önümüzdeki hafta pazartesi salıdan sonra sonrasında önümüzdeki haftadan sonra Bitcoin'de de bir kar realizasyonu, diğerlerinde de bir kar realizasyonu görürüz. Onun için önümüzdeki üç dört gün bence altcoin'ler için, Bitcoin için burada dağıtım evresinde son satış evresi olacak gibi gözüküyor. Yine bir reklam yapıyorum. Buyurun gelin eğitimlerime arkadaşlar. Kendinize değer katmış olursunuz. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Borsa İstanbul için senaryo iki bin on dokuz senaryosuna çok benziyor. Çok benzediğinden bahsediyorum. Benzemenin ötesinde E D T R'ye göre de burada arada hedefleri veriyorum. Şimdi buradan ikinci dalga gelecek satışta çok büyük olasılıkla yüz endeks tarafında sekiz bin dokuz yüzün altını deneyip oradan bir tepki bekleyebiliriz. Ve bu bandın, tekrar ediyorum, iki hafta önce bahsetmiş olduğum band gibi gayet güzel seyrediyor. Yani şu şöyle bir alalım. Şunu silelim de. Evet, şöyle bir alt band, sonra şöyle bir ve seçimle birlikte, seçim sonrası birlikte çok ciddi bir kar realizasyonu beklediğimi söyleyeyim. Hisseler, hisse paylaşımlarım devam ediyor. Gayet güzel hisseler yakalıyoruz, paylaşıyorum. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler.